Herkese merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle muzlu rulo pasta tarifi paylaşacağım. En kolay ve en pratik haliyle nefis bir rulo pasta olacak. Şimdi yapımına geçiyorum. İlk öncelikle üç adet yumurtayı kabıma alıyorum. Kesinlikle yumurtanın oda sıcaklığında olması gerekiyor. İçerisine bir su bardağı toz şeker ekliyorum ve ikisini iyice çırpıyorum. Şöyle yaklaşık dört beş dakika boyunca köpük köpük oluncaya kadar çırpıyorum. Yapımı kolay, malzemesi az, harika bir rulo pasta tarifi oluyor. Kesinlikle denemenizi tavsiye ederim. Şimdi içerisine bir paket vanilya, bir paket de kabartma tozu ekliyorum. Tekrardan bir iki dakika boyunca çırpıyorum. Geriye sadece unu eklemek kalıyor. Sadece bir su bardağı un kullanıyorum. Onu da içerisine ekliyorum. Bundan sonrasında mikser kullanmıyorum. Bir spatula yardımıyla yavaş yavaş unu karıştırıyorum. Yumurtanın o köpük köpük hali sönmesin diye bu şekilde yaparsanız daha iyi olacaktır. Tamamen karıştırdıktan sonra yağlı kağıt serdiğim tepsiye kek harcını alıyorum. Kesinlikle yağlı kağıt kullanmanız gerekiyor. Sonrasında eşit bir şekilde dağıtıyorum. Yağlı kağıdın her yerine gelecek şekilde kek harcını dağıtıyorum. Bu arada kullandığınız fırın tepsisi çok küçük olursa rulo yaparken kekte kırılmalar ve çatlamalar olabilir. O yüzden biraz daha büyük bir tepsi kullanmak da önemli. Şimdi eşit bir şekilde dağıttım ve önceden ısıtılmış yüz yetmiş derecelik fırında yaklaşık yirmi yirmi beş dakika pişiriyorum. Fırından fırına farklılık gösterebilir. Şimdi burada da muhallebisini hazırlamaya geçiyorum. iki buçuk su bardağı sütün içerisine yarım su bardağı şeker, yarım su bardağı da un ekliyorum. Güzelce karıştırıyorum topaklanmaması için ve ocağa alıyorum. Güzelce katılaşıp kıvam alıncaya kadar pişiriyorum. Muhallebimiz de hazır, ocaktan aldım. Şimdi içerisine bir paket vanilya ekliyorum ve tekrardan karıştırıyorum. Gördüğünüz gibi çok pratik bir tarif ve rulo yaparken de göreceksiniz keki hiçbir şekilde çatlamıyor, kırılmıyor. Şimdi keki de fırından çıkarttım. Hemen rulo yapıyorum daha kolay sarılabilmesi için. Ve hem muhallebiyi hem de keki soğuması için yaklaşık on on beş dakika dinlendiriyorum.
Soğuduktan sonra ruloyu açıyorum ve yağlı kağıttan keki çıkartıyorum. Şöyle gördüğünüz gibi alt tarafı da çok güzel bir şekilde pişti. Muhallebi de iyice soğudu. Artık kekin üzerine muhallebiyi alıyorum. Her yerine gelecek şekilde dağıtıyorum. Bütün yüzeyi muhallebiyle kaplıyorum. Bu arada beni Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Açıklamalar kısmına Instagram hesabımı bırakıyorum. Denediğiniz tariflerin fotoğraflarını benimle oradan paylaşırsanız sevinirim. Muhallebiden sonra kekin uç kısmına bu şekilde muzları yerleştiriyorum. Şöyle yerleştirirken hafifçe düzeltiyorum muzları. Şimdi rulo yapmaya başlayabiliriz. Yağlı kağıttan tutup yavaşça sarıyorum. Hafif kaldıra kaldıra sarıyorum ki muhallebisi dışarıya çıkmasın. Tamamen sardıktan sonra son kısmı alta gelecek şekilde ayarlıyorum. Ve böylece çok kolay bir şekilde sarıyoruz. Gördüğünüz gibi pastamız hazır. Şimdi pastayı dolaba kaldırıyorum. Bu arada krem şantisini yapıyorum. Yarım su bardağı sütün içerisine bir paket krem şanti ekliyorum. Güzelce katılaşıncaya kadar çırpıyorum. Üzerine ben krem şanti süreceğim. İstiyorsanız üzerini sadece pudra şekeriyle de süsleyebilirsiniz. Ama kesinlikle krem şanti de çok yakışıyor. Artık krem şanti kıvam aldı. Kekimi de dolaptan çıkartıyorum ve her yerine gelecek şekilde krem şantiden sürüyorum. Artık rulo pastamız hazır. Şimdi iki üç saat boyunca dolapta soğuması için dinlendiriyorum. Dinlendirdikten sonra üzerini süsleyip servise hazır hale getiriyorum. Rulo pastayı dolaptan çıkarttım. Şöyle kenar kısımlarını da daha güzel gözükmesi için kestim. Üzerini süslüyorum. Dilediğiniz şekilde siz de süsleyebilirsiniz. Hindistan cevizi olur, fındık olur, kullanabilirsiniz. Üzerini süsledikten sonra dilimlemeye geçiyorum. Böyle içerisini de göstereceğim. Harika bir şekilde rulo oldu. Zaten gördüğünüz gibi sararken de ne bir kırılma ne de bir çatlama olmadı. Çok kolay bir şekilde sarılabiliyor. Şöyle bir iki dilimini servis tabağıma alıyorum.
İstiyorsanız bu tarifi çilekli de yapabilirsiniz. Her türlü çok güzel olacaktır. Şöyle iç kısmı da bu şekilde. Keki yumuşacık, muhallebisi ağızda eriyen harika bir rulo pasta tarifi. Hem de oldukça bereketli ve bol dilimli bir pasta. Dediğim gibi kullandığınız fırın tepsisi eğer çok küçük olursa kekiniz de çok kalın olacaktır. Bu yüzden kekte kırılma ve çatlama olabilir. Kullandığınız fırın tepsisinin biraz büyük olması gerekiyor. Tarifimi denemeyi, kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın.